Merhaba arkadaşlar. Yeni yıl yaklaşıyor. Onun için biz de kar yapacağız. Kış geldi ama kar yağmadı. Biz de evimizde kar yapacağız. İki tane pudramız var.
Karbonat.
Karbonatımız var. Burada da bir tane saç kremimiz var. Şimdi onları dökeceğiz. Şimdi saç kremimi döküyorum arkadaşlar.
Ortaya dök Yağmurcuğum. Ben yardım edeyim ona. Kaşıkla çıkaralım.
Elimi azıcık.
Merhaba arkadaşlar. Daha önce denemedik. Ama bakalım nasıl olacak. Güzel bir karımız olacak mı? Ve yağmurla su bununla oynarken eğlenecekler mi? Ben çok merak ediyorum. Evet, şimdi elimizle bunu karıştırıyoruz Yağmurcuğum. Yoğuruyoruz. Hadi bakalım.
Ay.
Hadi bakalım karıştır. Buradan böyle üstünden karbonatları al. Karıştır, karıştır, karıştır.
Evet arkadaşlar, karımızı karıştırdık. Şimdi kardan adam yapalım. Evet arkadaşlar, kardan adamlarımı yaptım. Şimdi gözlerini, burunlarını takalım.
Evet arkadaşlar, birlikte şimdi ağzını burnunu takalım. Yağmur'a ters geldiği için Yağmur takamadı. Gözlerini takalım mı Yağmurcuğum?
Evet.
Şimdi gözlerini takıyoruz. Gözlerini kuru üzümden yaptık arkadaşlar. Çünkü evimizde başka koyabileceğimiz bir şey yok. Bunlarla defalarca oynayabilirsiniz. Yağmurcuğum, oynarken eğlendin mi?
Evet.
Güzel mi?
Evet.
İyi ki yaptık diyor musun?
Hı hı.
Ay, havuçlarını takalım burnuna. Burnuna havuç takalım. Kardan adam yapalım. Burnuna havuç takalım.
Evet arkadaşlar, kardan adamlarımızın kollarını, gözlerini, burunlarını yaptık. Bakın. Evet arkadaşlar, ben bunu oynarken çok eğlendim. Siz de mutlaka bunu denemelisiniz. Hoşça kalın, iyilikle kalın, sağlıkla kalın.